Soru gelsin. Universal katalitik konvertör yani katalizör nedir?
Evet, universal katalitik konvertör, şu elimde gördüğünüz katalitik konvertör, bu bir universaldir. Universal neden kullanılır? İlk önceleri araçlarda motordan uzak katalitik konvertör montajı olurdu. E onlar da tabii ki yani e, pahalı bir parça olduğu için onların yerine uygun veya temini de zor olduğu için onların yerine uygun olan katalizörler geliştirildi. Onlar da universal, hani birçok arabaya uyum sağladığı için universal katalitik konvertör dedik.
Universal katalitik konvertörün doğuşu böyle başladı ya.
Evet, bu böyle başladı. Daha sonra e, emisyon standartlarına göre hani en aza indirme olayı var.
Evet.
E, aracın alt tarafındayken motor tarafına geldi.
Tamam.
Yani şimdi şöyle izah edeyim.
Yani bu alt taraftaydı.
Evet, alt tarafta orijinali de öyleydi.
Evet.
Bunlara benzerdi. Motor, hani şöyle söyleyelim, şoför koltuğunun alt tarafına denk gelir.
Anladım.
Ön koltukların alt tarafına denk gelir. Öyle e, açıklayayım.
Bu açıklayıcı bilgi için teşekkür ederim.
Giderek motora en yakın kısma geldi. Çünkü ısınmasını daha kısa sürede sağlamak için. Katalitik konvertör belli bir ısıya ulaştıktan sonra devreye girdiği için uzakta olan katalitik konvertörün ısınması daha geç olur.
Hı hı.
Motora en yakın kısma geldi ve bu da sağlanmış oldu. Şimdi alt tarafta olan katalitik konvertörler için universaller bunlar. Motor, motor kısmına yakın olanlar için de bu kapaksız universal katalizörlerimiz.
Bunlar da evet, kapaksız universal katalitik konvertör.
Evet.
Peki hemen e, bunu da soralım. Bu kapaksız e, katalitik konvertörler nasıl arabaya monte ediliyor?
Şimdi bu motor tarafında manifolta bağlanan veya turboya bağlanan katalizör diyelim.
Tamam.
Bu manifolta bağlanan.
Şurası manifold.
Evet.
Tamam.
Şimdi bunu ya alt tarafından ya üst tarafından ayırarak içindeki deforme olmuş orijinal katalizörün, işte gördüğünüz gibi içi seramik dediğimiz olay, monolit, evet, monolit diyoruz ona.
Hı hı. Evet. Monolit miydi? Evet, monolit. Tamam.
Şimdi bu deforme olmuş, kırılmış, erimiş, neyse işte arıza yapmış.
Tamam.
Yani arıza değil de e, sorun yapmış, evet.
Erime yapmış ya da kırılmış.
Onu içinden ayırıp onun yerine en uygun çapta hangisi ise yuvanın içine, evet, bu, bu yuvanın içine yerleştiriyoruz.
Yani şu yuvaya, şu gördüğümüz yuvaya bunu yerleştiriyoruz.
Bunun, bunun da görevi o.
Tamam, anladım. Teşekkür ediyorum.
Ee,
Universal katalitik konvertör, katalizör yani neden var?
İşte orijinal katalizörün pahalı olduğundan dolayı, pahalı olmasından dolayı,
Pahalı olmasından. İşte asıl konu burada.
pahalı olmasından dolayı tercih sebebi ve bir şekilde aracımıza montaj sebebi.
Yani fabrikasyon çıkışındaki orijinal üzerindeki katalitik konvertör pahalı.
Evet.
Alternatif olarak da e, belirli üreticiler bunları araç sahiplerini bu sıkıntıdan kurtarmak için bu gördüğümüz universal katalitik konvertörleri sizler için üretiyorlar. Bunlara da, üreticilere de çok teşekkür ediyoruz. Ve hemen akabinde şunu soruyoruz. Peki e, bunların e, iki muayene, üç muayene özelliğine sahip mi? Geçebiliyor mu? Yani böyle bir özelliği var mı?
Şimdi şöyle, yükleme derecesine bağlı. Mesela bu katalitik konvertör universal, e, birçok arabaya takabileceğimiz bir universal.
Tamam.
Fakat ekonomik olarak ucuz.
Ucuz, hızlı.
Ucuz ama mesela araç muayeneye gidecek.
Tamam.
Bugün taktık. Yarın muayeneden geçecek. Geçer. Muayeneden geçer. Fazla sürmez. sıfır ila altı ay içerisinde içindeki yükleme sona erer.
Hı. Biter.
Ve ondan sonra, yani bu bir hafta da olur, altı ay da olur. Ondan sonra e, herhangi bir görev yapmaz. Sadece içindeki şu hani monolit dediğimiz seramik taş kalır.
Kalır.
Aracın e, çalışmasına mani değildir. E, güzel de çalışır o olduktan sonra. Sadece emisyon işimiz biter. Araba ne yapar?
Ne yapar?
Havayı kirletmeye devam eder. Emisyon vermez.
Ama yükleme değeri yükselirse
Yükleme değeri yükselirse, şimdi şöyle bir katalitik konvertörümüz var. Bu da universal. Birçok arabaya uygulanabilir. Şimdi ben, benim takip ettiğim, yani ben kullandığım bütün ürünleri takip ederim. Ne kadar süre gidiyor diye. Şimdi bu universal konvertörümüz ikinci muayeneyi de geçti. Birinci muayene ve ikinci muayeneyi de açıklayalım. Şimdi birinci muayene dediğimiz araç geldi, montajını yaptık, yarın e, emisyona girdi ve emisyondan geçti. Bu bir kabul ediliyor piyasada.
birinci. Tamam.
yirmi dört ay sonra ne yapıyor? İkinci muayenemiz geliyor. Şimdi ikinci muayenemiz geldiğinde bundan bir daha takacağız. Çünkü bu ikinci muayeneyi geçmeyecek. İçindeki yüklemeden dolayı.
Artı bir daha para harcayacağız.
Tabii artı bir daha para harcayacağız. Şimdi bu da ne yapıyoruz? yirmi dört ay sonra Bir daha muayeneden geçiyoruz.
Yani bunda ikinci bir parçaya gerek kalmıyor. Bu hem birinci hem ikinci muayeneyi çok rahat geçebiliyor.
Kalmıyor. Çok rahat geçebiliyor.
Peki üç muayeneyi geçebilecek özellik de var mı?
Şimdi, şimdi benim, benim takip ettiğim üç muayeneyi geçebilen konvertörümüz de bu. İçindeki yüklemeden dolayı. Şimdi bunlar hani ikinci muayeneyi geçti diyoruz ama önemli bir nokta var. Bu yirmi dört ay boyunca ne yaptı? Emisyonu verdi araba. Havayı kirlet, kirlet, kirletmedi ama, ama bu ne yaptı?
Yani çevreyi kirletmedi, havayı kirletmedi. Burası önemli, evet.
E işte bir ay sonra veya üç ay sonra veya altı ay sonra bitti ve ondan sonraki kalan kısımda çevreyi kirletmeye aracımız devam etti.
Teşekkür ederim. Universal katalitik konvertörün üretilmesi aslında tamamıyla araç sürücülerin ekonomik olarak yardımcı olmak ve güzel bir alternatif sunması.
Yani günü geçirme gibi bir şey oluyor.
Bir Egzozcum T V programının daha sonuna geldik. Başka bir Egzozcum T V programında tekrar görüşmek dileğiyle, sağlıkla kalın.
Hoşça kalın.